Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün on sekiz Kasım iki bin yirmi beş Salı ve Almanya gündemini birlikte değerlendiriyoruz. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle Almanya'da futbol severler için oldukça sevindirici bir haber var. Almanya, iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na katılma hakkı kazandı. Alman milli futbol takımı Dünya Kupası elemelerindeki kritik maçta Slovakya'yı tam altı sıfır gibi farklı bir skorla mağlup ederek Amerika, Kanada ve Meksika'da düzenlenecek olan Dünya Kupası biletini aldı. Spiegel ve Deutsche Welle'nin de yer verdiği bu haber gurur kaynağı oldu. Cuma günü Lüksemburg karşısında biraz stresli bir performans sergileyen takım artık gerçek gücünü gösterdi. Ancak bu zafer neden bu performansı her zaman göremediğimizi sorgulamayı da beraberinde getiriyor. Sporda böyle başarıları görmek hepimizi mutlu ediyor. Siyaset cephesinde ise Orta Doğu'daki gelişmeler Almanya'yı ilgilendiren bir boyut kazandı. Almanya'nın İsrail'e yönelik silah ihracatı konusunda uyguladığı kısmi yasağı kaldırmaya yönelik bir adımı gündemde. Spiegel ve Deutsche Welle tarafından da bildirilen bu karar, şu sıralar devam eden zayıf durumdaki Gazze ateşkesiyle ilişkilendiriliyor. Gazze'deki durum uluslararası bir endişe konusu olurken, Almanya bu kararıyla İsrail'i destekleme yolunda bir hamle yapmış gibi görünüyor. Elbette bu hareket farklı bakış açılarıyla değerlendiriliyor. Kimileri savaşın gidişatı üzerindeki potansiyel etkileri konusunda endişelerini dile getiriyor. Almanya'nın çevresel politikaları ise küresel ölçekte yeniden dikkatleri üzerine çekti. Berlin, Brezilya'da düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi'nde gelişmekte olan ülkelerin uyum projelerine destek sağlamak amacıyla altmış milyon euroluk bir katkı yapacağını açıkladı. Spiegel ve Deutsche Welle'de bildirilen bu hareket, Berlin'in çevre politikalarına olan güçlü bağlılığını gösteriyor. Almanya, Kyoto Protokolüne imza atan ülkelerden biri olarak bu konuda liderlik etmeye devam ediyor ve gelişmekte olan ülkelerin iklim değişikliğiyle mücadelesini destekliyor. Uluslararası gelişmelere göz attığımızda ise A B D Başkanı Donald Trump'ın Gazze için hazırladığı barış planı Birleşmiş Milletler tarafından kabul edildi. Spiegel bu habere geniş bir şekilde yer verdi. Ancak plana yönelik eleştiriler de var. Gazze'deki Hamas, A B D'nin planını sert bir şekilde eleştiriyor. Trump'ın bu süreçteki memnuniyeti dikkat çekerken bölgede gerginlik ve eleştiriler bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Almanya'dan bakıldığında Orta Doğu'daki bu gelişmeler elbette dikkatle takip ediliyor.
Son olarak A B D-Meksika ilişkileri konusunda Donald Trump'ın bir açıklaması Almanya dahil birçok ülkede yankı uyandırdı. Trump, Meksika'ya yönelik askeri operasyonları dışlamadığını söyledi. Spiegel'in de ele aldığı bu konu Meksika'daki uyuşturucu kartelleriyle ilgili endişeleri daha da artırdı. Almanya'dan bu gelişmeleri izleyenler A B D'nin Latin Amerika'da artan etkisini sorgulamaya devam ediyor. Evet, bugünlük Almanya gündeminde bu gelişmeler öne çıkıyor. Çok yönlü bir politika ve spor dinamiği bizi karşıladı. Fason Radyo Berlin stüdyosundan size Almanya'nın gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Fason Radyo.